Merhaba, bu videoda seninle sayı problemi üzerinde çalışacağız. Sayı problemi üzerinde çalışmaya başlamadan önce birlikte bir plan yapalım. Şimdi önce kağıt ve kalemini hazırla. Kağıt ve kalemini hazırladıktan sonra videodaki örnek soruyu dinle ve videoyu durdur. Soruda anlatılanları zihninde canlandır, sana ne sorulduğunu anladığından emin ol. Sorunun çözümü için bir plan yap. Soruyu çözmeye çalış. Bir sonuca ulaşmış olabilirsin. Sonuca ulaşamamış da olabilirsin. Sorun değil. Çünkü birazdan sonuca nasıl ulaşacağını öğreneceksin. Sorunun çözümünü izle. Benzer mantıkla sorulmuş olan diğer soruyu cevapla ve bulduğun cevabı yorumlar bölümüne yaz. Hadi bakalım, sana güveniyoruz. Örnek sorumuzu birlikte inceleyelim. İki sayının toplamı iki yüz altmış beştir. Büyük sayı küçük sayıdan yirmi beş fazla olduğuna göre küçük sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi çocuklar, bu tip soruların bir çözüm tekniği var. Birlikte bu çözüm tekniğini öğrenelim. Haydi. İki tane sayımız var. Birinci sayı ve ikinci sayı. Bu sayılardan biri büyük, diğeri küçük. Ve büyük olan küçük olandan yirmi beş fazla olduğuna göre demiş. O zaman buradan şöyle bir sonuca varabilir miyiz? Birinci ve küçük olarak düşündüğümüz, belirlediğimiz sayıyı bir doğru parçasıyla ifade edersek, ikinci sayı ondan yirmi beş fazla olduğuna göre bir doğru parçası artı yirmi beşten oluşuyor. Tekrar bakalım. Birinci sayı bir doğru parçasından oluşuyorsa, ikinci sayı ondan yirmi beş fazla olduğu için bir doğru parçası artı yirmi beşten oluşuyor. Peki ve bu ikisi birbiriyle toplandığı zaman iki yüz altmış beş sayısı elde ediliyormuş. Şimdi çocuklar, bu tip sorularla karşılaşabiliriz. Çözüm tekniği olarak şöyle yapıyoruz. Birinci ve ikinci sayıyı birbiriyle toplarsak, birinci sayımız bir doğru parçası, ikinci sayımız ise bir doğru parçası artı yirmi beşten oluşuyor. Bunların ikisini birbiriyle toplarsak iki tane doğru parçası artı yirmi beş yapar. Şimdi çocuklar, incelediğimizde biz bir şekilde bu yirmi beşi atsak, iki tane doğru parçası birbirine eşit olduğu için bir tanesini bulmak kolay. Birbirine eşit büyüklükte olan iki parçanın bir tanesinin büyüklüğünü bulmak için ikiye bölme işlemini kullanabiliriz ama önce yirmi beşten kurtulmamız lazım. yirmi beşten nasıl kurtuluyoruz? Şöyle yapıyorum ben. İki doğru parçası artı yirmi beş iki yüz altmış beşe eşit olduğuna göre iki yüz altmış beşten bu fazlalık yirmi beşi çıkartıyorum önce.
iki yüz altmış beşten fazlalık yirmi beş çıktı. beşten beş çıktı. sıfır, altıdan iki çıktı. dört, ikiyi aşağıya indim. Kaldı iki yüz kırk. Şimdi çocuklar bakın bu yirmi beşten kurtulduk. İki tane birbirine eşit parçanın toplamı iki yüz kırk oldu. Peki birbirine eşit iki büyüklük, birbirine eşit büyüklükteki iki parçanın bir tanesinin büyüklüğünü bulmak için ne yapmamız gerekiyor? iki yüz kırkı ikiye bölüyoruz. ikinin içinde iki bir kez var. bir kere iki, iki. sıfır. dördü aşağıya indirdim. dördün içinde iki, iki kez var. iki kere iki dört. dörtten dört çıktı. sıfır. sıfır aşağıya indirdim. sıfırın içinde iki, sıfır kere var. iki yüz kırkı ikiye böldüğüm zaman sonuç yüz yirmiymiş. Yani çocuklar doğru parçalarından her birinin büyüklüğü yüz yirmiye eşit oldu. O zaman birinci sayımız yüz yirmi, ikinci sayımız yüz yirmi artı yirmi beş. yüz yirmi ile yirmi beşi topluyorum. beş, sıfır daha beş, iki, iki daha dört ve biri toplamam için burada bir basamak yok. O yüzden biri aynen yazdım. İkinci sayımız da yüz kırk beş. Bize bu sayılar arasında küçük olanı soruyordu. yüz yirmi mi daha küçük, yüz kırk beş mi daha küçük? Tabii ki de cevap senin de söylediğin gibi yüz yirmi. Şimdi sıra sende. Senin sorun geliyor. İki sayının toplamı üç yüzdür. Büyük sayı küçük sayıdan yirmi fazla olduğuna göre küçük sayı kaçtır? Bulduğun cevabı yorumlar bölümüne yazabilirsin. Sorunun cevabını bulabileceğini biliyoruz, sana güveniyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin.